Edip Zeynep'in kanamasını durdurduktan sonra onu kucağına alacak ve arabaya kadar kan ter içinde taşıyacaktır. Tüm gücünü seferber eden Halil, Zeynep'in yaşaması için dua ederken bir yandan da onu kaybetme korkusuyla sarsılacaktır. Halil, Zeynep'in gözlerini kapamaması gerektiğini söyleyerek onu bilinci açık bir şekilde hastaneye son anda yetiştirecektir. Yol boyunca Zeynep'e cesaret verici sözler söyleyen Halil, bir yandan da hızla akan trafikle baş etmeye çalışacaktır. Halil, Zeynep'in kendisine son kez bakışlarını hayal edecek ve eğer Zeynep'e kötü bir şey olursa ve onu kaybedecek olursa, ömrünün sonuna kadar o bakışlar içerisinde kendisini hapsedecektir. Bu düşünce Halil'in yüreğini sıkıştıracak, Zeynep'i kaybetme ihtimali onun için dayanılmaz olacaktır. Zeynep, ilk başta kalbi dursa da hayatta kalmayı, Halil için geri dönmeyi başaracaktır. Zeynep'in kalbinin durduğu anlar, Halil için bir kabus gibi geçecek, hastanenin soğuk duvarları arasında umutsuzlukla bekleyecektir.